Ha.
Aa.
Bir şey aklıma geldi benim. O koyunu ha unuturdun, bunların verdiği ineğe görsen. <laughs> Ulan bakın, bir hafta tüyleri müyleri de vallahi inek olucu bu diyor, diyor ben seviniyor.
Düzelmeye mi başlıyor?
Düzeliyor bir hafta bir düzeliyor. Ulan bir hafta sonra buradan şu motor bisiklet kadar atıyor, ötürüyor. Çıt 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 çıt. Vay anan avrat olası.
Naylon yedi o hayvan.
Ulan bu peyiktirmiş, korkutmuş. Bir kaçtı mıydı var ya, şu yıldırım gibi gidiyor.
Allah Allah.
Koşu atı hiç onun yanında.
Süt var mı?
Süt de yok, et de yok. <laughs> Yemek. Kırk tane baytara göstermişler. Bu dünyada bu düzelmez deyince şu bana verdi onu, o belayı. Ulan arkadaş, en son şu.
Bayısı veriyor.
Aşır, aşır da Doğan dedi ki ne? Ademin diye bir ilaç var dedi, iğne.
He.
Ondan vur dedi, düzelmezse gel yanıma. Peki abi. Göksüne gittim. Ademin şöyle bir şişe. Verin hele bir de şırınga getirdim. Beşer miligram diyor. Beş miligram yiteledim. Kaç gün sonra bir daha. Birkaç gün daha sonra bir daha. Aa, içinde kırk elli miligram olan o şişenin içindeki hepsini <laughs> en son usandım, bıktım, ana avradı beni yaptı.
Sen de kurtul, ben de kurtulayım.
He, o şırıngayı ağzına kadar doldurdum, yiteledim. Sabahleyin baktım ki dört ayağı havaya gidiyor. <laughs> Bu kogili Mustafa'nın itlerine yaradı.
Bir, biz yukarı gittik şans eseri.
Allah.
Dayı ne diyorlar diye. Söğütleri gölgesine yatırmış mal dört ayak. <laughs> Baktık onunla da uğraşıyor.
Делда хьамдаллахь цун чохь хӀума а дарий, цхьа дерт.
Yok şerefsiz.
Хьайн tertemiz
Abla dedi.
Bari şey şey.
Vay iki ha bir dakika.
Onun dediği neyi biliyor musun? Demir memir yutuyor hayvan, duruyor.
Hayır bir dakika.
Yok yok yok. Bahane onun esbabı mucibesini anlatayım.
Bir dakika Abdullah abi, Allah'ın seversen şunu ben.
Buyur.
Avşun'dan topal bir en birinci bu civarda birinci baytar dediler.
He.
Getirttirdim. Bilmem ne ilacı, bilmem ne ilacı dedi. İğne vurdu. Bir de mıknatıs attırdım.
Her şey varsa he he he.
Kırtlağından içinde demir bir alet varsa toparlar diye.
<laughs> Kaç para kardeş? iki yüz altmış lira o günün parası.
İnek kaç liraydı ki?
Ya bu inek yetmez ki baba diyor. Vallahi öyle dedi. Kardeş komple arabayla geldim. Bir sürü müdahale ettim. Vay senin de, ben seni getirttiren benim de dedim. <laughs> iki yüz altmışta ona toşladım mı?
Ee,
Ondan sonra gittim aldım.
Şeref o seni kurban düşmez edeceğim.
Bir git.
Ettiydi. Ya onun arkasına koşmam acayip. Ulan bir koşuyorum kocada buluyor. Bir geri kaçıyor burayı, burada yakalıyor. Avradı öldürüyordu, sürükleyip de az kalsın.
Allah Allah.
He he.
Onu zamanında o öldürseydi kurtulurdum.
İpi eline dolamış.
Bir tane daha alırdım.
Ha ne eder? Ne olsaydı?
O, orada onu öldürseydi kurtulurdum, bir daha
Aha.
Ağzında, ağzından yel alsın.
alırdım.
Ya o ölse aman mahvoldum ya.
<laughs>
Avratsız adam ölü demektir.
Vay alırdık sana,
Ha.
E, Nurettin,
sana ne avrattan.
Yok.
onun esbab-ı mucibesini anlatayım. Karaömer'den bir inek aldık biz.